Gençler merhabalar. Sistem hastalıkları dersimizde varikoselle devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Varikosel testislerin dolaşımını sağlayan venlerin varisleşmesi, genişleyip esnekliğini kaybetmesidir. Hemen işaretliyoruz. Sperm sayısında ve hareketliliğinde azalma, yapısında bozulmaya neden olmaktadır. Varikoseli olan herkes infertil, yani neydi infertilite? Kısır değildir. Fakat varikosel ilerleyici olarak testiste küçülme yapabilmektedir. Bakın görselde verilmiş. Görseli bir inceleyin şöyle. Belirtileri genellikle şikayete neden olmaz. İnfertilite nedeniyle tetkik edilen kişilerde muayene sırasında tespit edilmektedir. Testiste testis üzerinde veya kasıkta ağrı ve çekilme hissi olabilir. O zaman ne diyoruz işaretlerken, ne yazıyoruz defterimize? Genellikle şikayete neden olmaz. Testiste, testis üzerinde veya kasıkta ağrı ve çekilme hissi olabilir. Uzun süre ayakta kalma sonucunda ağrılarda artma görülebilir. Bazen skrotumda genişlemiş venler şişlik şeklinde belirgin olarak fark edilebilir. Tanı yöntemleri. Tanı koymada esas fizik muayene. Zaten fizik muayenenin önemini biliyorsunuz. Doppler ultrasonla da bakılabilir. Tedavi, en etkili tedavi yöntemi cerrahi. Cerrahi tedavi yapılması gerekmekte. Hidrosel, testisleri saran kılıflar arasında normalden fazla sıvı bulunmasına hidrosel denir. İşaretledik. Su fıtığı da denilmekte bu hastalığa. Hidrosel hem erişkin yaşta hem de çocukluk döneminde görülebilmektedir. İyi huyludur ve kansere dönüşmez. Yaşla birlikte görülme sıklığı artmaktadır. Çocuk hidroseli fıtık ile beraber veya ayrı olarak da görülebilmekte ama fıtıkla beraber de görülen vakalar var. Yine bir görsel verilmiş bakın. Görselleri inceleyin. Işık testinde hidroselin teşhisini görüyorsunuz bakın. Belirtileri: hidrosel skrotumda şişlik şeklinde belirti verir. Bu şişlik genellikle ağrısızdır ve zaman içinde yavaş bir şekilde büyüme eğilimindedir. Tanı yöntemleri: fizik muayene önemli dedik zaten. Skrotuma ışık tutulursa içinde sıvı olan skrotumun ışığı geçirdiği görülür. Az önceki test gibi. Görselde görmüştünüz, şuradaki görselde. MR çekilebilir. Hidroselin tedavisi: çocukluk çağında görülen fıtıksız hidrosellerde tedavi için 2 yaşına kadar beklemek gerekir. Bu sürede düzelme olmazsa eğer cerrahi olarak düzeltmek gerekiyor. Fıtık ile beraber görülen hidroseller ise tanı konulduğu anda cerrahi olarak düzeltilmeli.
Erişkin hidrosellerinde ağrı, kozmetik sorunlar ve günlük aktiviteyi engelleyen büyüklükte olan hidrosel durumlarında tedavi uygulanması önerilmekte. Operasyon sonrası torbaya drenaj için bir diren yerleştirilir ve bu diren duruma göre 24 ila 48 saat sonra alınır ve hasta taburcu edilir. Ortalama hastanın hastanede kalış süresi 1-2 gün şeklinde değişmektedir. Testis kanseri. Testis kanseri bir ya da iki testiste kötü huylu kanser hücrelerinin geliştiği hastalıktır. Kanser deyince zaten ne diyorduk? Kötü huylu tümör. Testis kanseri nadir görülen bir tümör çeşidi olmakla beraber 20 ila 35 yaş arasındaki erkeklerde en sık rastlanan kanserlerdendir. Bakın yine görselde verilmiş. Testis kanseri gelişiminde risk faktörü olan durumlar ve testis kanserinin belirtileri verilmiş. Hemen onlardan da işaretleyelim muhakkak kitabımızdan. Risk faktörü olan durumlara bakalım öncelikle. İnmemiş testis hikayesi, kötü gelişim göstermiş testis yapısı, ailede testis kanseri hikayesinin olması ve beyaz ırkta maalesef ki daha fazla görülüyor testis kanseri. Peki belirtileri neler? Testiste ağrısız şişlik, göbek altı karın bölgesinde ya da kasıkta künt ağrı, testislerin olduğu torbada, yani neydi burası? Skrotumda ani sıvı birikimi, testiste rahatsızlık hissi. Tanı yöntemleri yine fizik muayene, hastanın anamnezinin güzel bir şekilde alınması, ultrasonografi olabilir. Tedaviye bakalım. Kanserle tedavi yöntemlerini biliyorsunuz. Yine aynı şeylerden bahsedeceğim. Cerrahi, kemoterapi, radyoterapi. Hemen bakıyoruz. Testis kanserinde kürü sağlamak için uygulanan tedaviler kalıcı şekilde kısırlığa neden olabilmektedir. Hastaya bununla ilgili muhakkak bilgi veriyoruz. Bu nedenle özellikle kemoterapi alacak hastaların bunu mutlaka bilmesi gerekir. Evet, az önce de söylemiştim. Bilgi vermek gerekir. Kısırlığa neden olabilir çünkü bu ciddi bir durum. Kemoterapi mutlaka uygulanması gerekiyorsa kemoterapinin kalıcı kısırlık riski etkisi nedeniyle ileri dönemde çocuk sahibi olmak isteyen ve testis kanseri saptanan erkeklerde tedavi öncesi alınacak spermlerin dondurularak saklanması mutlaka hatırlatılmalıdır. Hastaya bilgi verip böyle bir durumda kesin kemoterapi alması gerekiyorsa böyle bir seçeneğin olduğunu da söylemek kesinlikle önemli. Bakın yine burada bizlere iş düşüyor. Hemşirenin görevi önemli. Güzel bir eğitim verecek, güzel bir bakım verecek. Bizler bu konuda primer hak sahibiyiz biliyorsunuz. Evet gençler, bu üniteyi bitirdik. Gelecek hafta yeni üniteye geçiyoruz. Lütfen önemli yerleri kitaplarınızdan işaretleyin. Sistem hastalıkları dersi videolarını da tekrar tekrar dinleyerek özümserseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Esen kalın.